Herkes televizyonu açıyor, yalan dinliyor. yüz kelime söylüyorlarsa yüz doksan dokuzu yalan. En büyüğünden en küçüğüne kadar ülkeyi yönetenler yalan makinası. Hiçbir şeyler gerçek değil. Sağlıkta yalancılar, terörde yalancılar, işsizlikte yalancılar, ekonomide yalancılar, her şeyde, milli eğitimde yalancılar. Terör diyorlar, kırk yerden kırk fırıldak çıkarıyorlar. Sağlık diyorlar, üç tane belediye açıklıyor, dört kişi ölmüş. Utanmadan bir bakan çıkıyor diyor ki iki yüz kişi ölmüş. Ölü de gizlenir mi? Yani bu kadar ahlaksız, yalancı bir yönetim dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Diktatörler bile bu kadar yalan atamaz. Diktatörler bile bu kadar insanlara zulüm edemez. Diktatörler bile insanları bu kadar aç, sefil, rezil bırakamaz. Bu millet hak ediyor. Çünkü niye? Herkes diyor bana ne? Herkes diyor bana ne? Şu arkadaş eziliyor bana ne? Seni dövüyorlar bana ne? Onu içeri atıyorlar haksızca bana ne? Şu adamı işten atıyorlar bana ne? E bir gün sıra sana da gelecek. Yani bu insanların tek bir yolu var. Hep birlikte bir olup direnip gerçeği ama demokratik bir şekilde gerçeği bu devletin gözüne sokması lazım. Başka türlü bu memleket kalkınamaz. Bu gençlerin yarını kapkaranlık, rezil, aç, perişan olacaklar. İnan ki bunlar bir daha seçimde gelirlerse var ya, insanların gırtlağına basacaklar, nefes parası alacaklar. Nefes, nefes vergisi alacaklar. Bunlar öyle bir zulüm yönetimi getirmişler ki diktatörler bunlara şükrediyor. Allah bu milleti, insanlar namaz kılarken der ki Allah bu milleti şeytandan korusun. Biz de diyoruz ki bunlardan korusun. Bu kadar net. on sekiz yirmi sene memleketine aranmamış bir adama sen ne dersin ya? Her şey yalan olur mu? Şov, yalandan şov yapıyorlar. Millet ekmek bulamıyor. Bak, asgari ücretli aç, emekli. on üç milyon emekli var. Bu memleketin katili emeklilerdir. Ben de emekliyim. Biz emekliler bunlara vermezsek bunlar kazanamaz. on üç milyon emekli açlık sınırının altında rezil rüsva yaşıyor. Yine de götürüyor bunlara veriyor. Ne diyor? Bize az yapıyorsunuz, daha çok yapın. İnşallah bir kararname çıkarır. Tayyip Bey bir gün canı sıkılır. Der ki vallahi canım sıkıldı. Bütün emeklilerin maaşını kesin. Gidin geberin. Hak ediyorlar ama. Ne yapacaksın? üç beş gün emekli ha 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 bağıracaklar. Gidecek evinde yatacaklar. Bu millet açlıktan ölsün ya. Bir insan kendini seçeni, kendini yöneteni seçecek kabiliyeti yok.